Ay pardon, çizerim çok sert tırnak.
Aldım. Hiç önemli değil.
Sen bulmuşsun yolda yenisini.
Arkadaşlar yeni deri ceket aldım.
<laughs> Ama tek koluma giyebildim.
Bahadır. Bak yeni deri ceket aldım moruk.
Bir de girebilse.
Ay çıkar lütfen, çıkar lütfen. Ya Tuncay.
Bunu
Hala. <laughs> Bir dakika dur.
Tuncay yalvarırım çıkar Tuncay lütfen.
Tuncay olmadı da değil ha. Tuncay olmadı da değil ha.
Tuncay. Michael Jackson gibi oldu.
Bir dakika kanka.
Gidip aynaya bir bakar.
Önce bir düzeltme yapayım.
Ya Tuncay lütfen çıkar.
Dur ya. Artık Elvis Presley gibi takıl.
Oldu ha. Siz ikiniz aynı bedensiniz.
Arkadan
Arkadan çok
Ama bunda bükülmüyor böyle.
boydan aynada lütfen bir bakar mısın yalvarırım.
Kafayı.
Ama arkadan dehşet gözüküyor.
Sinirlerim bozuldu. Sinirlerim bozuldu. <laughs>
Robocop Tuncay.
Ay Allah'ım, çenem ağrıdı.
Ya arkadan bakar mısın Harun?
İnci böyle yapıyordu. Bu nedir ya? Kapanmıyor bak.
Patlayacak.
Çocuk reyonundan al.
Ay yarabbim. Çok yakıştı ama.
Ay. Oh be, Tuncay'a kavuştum. Skece başlıyoruz biraz sonra. Abo. Biz hiçbir şey yapamayız.
Bunlar ünlü oldu ya, havalandı.
Ay çok ya, pijamasının güzelliğine bak ya.
Mürekkep döküldü buraya bak.
Aa.
Çıkar mı acaba bu?
Çıkmaz.
Çok hoşmuş ama. Çok. Ha?
Sağ ol. Ben Jamaika'dayken aldım.
Neyi? Sen ne zaman istersen ben hazırım.
Ben de yarın gündüz istiyorum. Hareketlere bak ya, havalanmış. Bakarız ne ya? Hayatımda hiç sevmedim cevap sanırım bakarız.
Tamam oynarız yani, ne ben sen miyim? Bir haftada yapayım bir skeci.
Ne zaman hayır dedim be?